Evet arkadaşlar. Şimdi Ali Ersin Varol desin. Burası kesin. Şimdi arkadaşlar, şimdi el bebek gül bebek diyorum. Sizlere ben ne diyorum biliyor musunuz? El bebek gül bebek. Çünkü bu aynısı benim başıma geldi. Yani siz zannetmeyin ki Ersin Baba çocuklaşmadı, kumar oynamadı, kadına gitmedi diye düşünmeyin. Var, hepsi var. Zamanında vardı. Şimdi arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum size. Sizler uyuşturulmuşsunuz. Uyuşturulmuş bir toplum. Neden? Birisi yüzünüze güldüğü zaman, fazlaca güldüğü zaman diyorsunuz ki bundan bana zarar gelmez. Halbuki bilemiyorsunuz. O sizin bir numaralı düşmanınız olacak. Birisi gülücükler saçtığı zaman diyorsunuz ki bu benim bir numaralı dostum. Altın üstüne daha kurcalamadı. Hele bir sorun bakalım o bayan evli mi değil mi? Onu sordunuz mu kendinize? Yani hangimiz bu hataya düşmüyoruz acaba? Yani şimdi bakın arkadaşlar. Birisi size iki yüz elli bin lira para dağıtıyorsa onun altında kesinlikle bok tabanı vardır. Bok. Yani bok tabanı olmadan o iki yüz elli bin lirayı dağıtmaz. iki yüz elli bin lirayı dağıtır. Kim dağıtır? Benim gibi bir adam dağıtır ama heyrine dağıtır. Heyrine. Ben heyrine dağıtırım. Bu adamsa sizi var ya son kurşunuza kadar sö- sökmeye çalışır. Recep Tayyip Erdoğan gibi adamların ciğerini okudum ben. Ciğeri yok ki. Üzülsün de bu ülke için üzülsün. Gözyaşı döksün. Şehitler için gözyaşı döksün. Hangi şehit? O kendi cenazesini alıyor. Yarın iktidardan düşerse ne yapacak? Kelle koltukta. Ailesi ailesi komple gidecek, asılacak. Şimdi onun derdini yapıyor. Size ondan böyle şirin görüküyor arkadaşlar. Uyumayın el bebekler, uyumayın. Şimdi siz namaz kılıyorsunuz. Oh ne güzel diyor. Enayi gibi yatıp kalkıyor diyor bunlar diyor. Günde beş vakit değil on vakitte kılarlar diyor bunlar. Bunlardan bana zarar gelmez diyor. Ne uyanırlar, ne makale açarlar, ne laf söylerler, ne söz söylerler. Ne de Aslan Hoca gibi konuşurlar diyor. Bunlardan bana zarar gelmez. Bu ibneleri besleyin diyor. Besleyin büyüsün. Çünkü ne yapacak? Türkiye'yi daha kötü sikecek.
Siz anneniz size bir tokat atıyorsa gerçek anne o. Babanız size bir tokat attıysa gerçek baba o. Oğlum git bir iş tut dediyse size bir erkek diyor öğretiyor. Anneniz size bir tokat attıysa bakkala gönderiyor. Parayı yanlış alıp gelmeyeceksiniz. Kural bu. Parayı yanlış alıp gelmek yok. Bakkaldan istediğini getireceksin annenin. Öyle kendi kafana göre bir şey getirmeyeceksin. Çikolatasıydı, kıvırıydı, zıvırıydı. Paran mı var senin yarına çıkacak? Bunu bileceksin sen çocuğum. Büyük olsun çocuk olsun herkese konuşuyorum bu lafı. Lafım geride değil benim. Halide adı var çocuğum ben. Halide adı var. Ben şimdi arkadaşlar unutmayın ki Trump eğer Türkiye'nin kucağına, kucağına geliyorsa boşu boşuna gelmez. Bir piyon bile, bak bir piyon bile bu kadar atlamaz. Adeta ne yaptı değil mi? Şahmat yaptı. Bak ben dedi ki bana karşı çıkamazsın dedi. Neye güvenip söylüyor onu? Neye güvenip söylüyor? Arkasında bir pozitif güç olmadan bunu neye güvenip söylüyor? Çünkü bizden daha güçlü olan bir yerleri var. Teknolojisi var. Olağan dışı bir teknoloji üstelik. Olağan dışı. İnsanüstü bir teknoloji. Ne yok ki içinde? Arasanız neler yok? Robocop'lar mı var? Uzay araçları mı var? Neler var? Kaykaylar mı var? Uzay gemileri mi var? Peki bu gerçekleri bilmiyor muydunuz siz? Hanginiz, nerede uyudunuz siz? Sorması ayıp, hangi anne sizi uyuttu ya? Hacılar, hocalar cevap versenize. Hangi anne siz baba uyuttu ya? Ya aslanım bak, siz neyle yendiniz biliyor musunuz onları? Teknikle yendiniz, teknikle. Allah'ım Allah'a katmayın bu işi. Allah'a katsaydı siz küt gitmiştiniz. Ama ne yaptınız? Teknikle yendiniz onları. Şimdi arkadaşlar demek ki doğrusu buymuş. Burada bir açıklığa kavuşturalım. Var mı sözümde yalan? Makineye bağlayın bakayım yalan var mıymış hadi. Makineye bağlayın, hemen bağlayın. Ölçsün bitsin bakalım yalan var mı? Kalbimi de ölçsün, şeyi de ölçsün. Bakalım neresinde yalan var. Yalan yok çünkü yalan makinesi gibi millete yalan motoru basmıyorum ben. Benim kanalım habire bir zarar ediyor. Niye zarar ediyor? Çok seviliyoruz ondan.
Tabii orada gidecek, orasını burasını okşayacak bir kadın bulacak. Şey, adam onun peşinde. Ya senin geldiğin yoldan biz gittik bile arkadaşım. Hiçbirisi senin elini yüzünü okşamaz. Senin yüzüne bakmaz. Senin benim gibi suratsızların. Akıllı ol, bu parası paran var mı? Kral da sensin, aşk da sensin, hepsi de sensin. O aşk edebiyatlarını gördük biz, gördük. O çok gerilerde kaldı. bin dokuz yüz yetmiş beşlerde kaldı, seksenlerde kaldı o aşklar. O zamanlar insanlar birbiri için ölüyordu, öldürüyordu. Çok da ölen insan oldu. Yazık oldu o insanlara, yazık oldu o gençlere. Makara haberlerinde duyuyordum. Sevdikleri için birbirini vurdular. Ailesi vermedi diye. Yatak odasında bir o, kır, o kurşun sıkıyor, bir o kurşun sıkıyor. Orada ölüyorlar. Yazık günah değil, bunların hesabını kim verecek? Hiç yoktan yere. Bunun için utanın yaptığınız rezillikten, utanın yaptığınız ayıptan. Sevenlerin arasına girmeyin. Ve pembe masallar da çizmeyin. Gerçeği elinize alın. Bugün bir ailenin geçimi ne kadar? Aklı başında olun şu iş. Hesaplayın bakayım ne kadar, bileniniz var mı? Engellinin geçinme maaşı on beş bin lira. Bakın ben tuttum oturdum hesapladım. on beş bin beş yüz lira. Kaç para veriyor? dört bin üç yüz lira. Her ay dokuz bin lira açık. Nereden karşılıyoruz? Eşten, dosttan, akrabadan. Eş, dost, akraba bizden bıkmış durumda. Şimdi nereden karşılayacağız? Allah'tan. Allah bize havadan parayı indirecek. Nasıl olacaksa. Bugüne kadar indirmedi. Bundan sonra da bindirecek. Hocalar duydunuz mu bu lafı? Allah'a yalvarsanız o kadar indirsin size de birazını da bana getirin. Utanmadan da millete yalan söylüyorsun. Yazık yazık. Ha, Muhammed'in kemiklerini sızlatmayın. Dürüst konuşun, helal konuşun, doğru konuşun. Ama doğru. Bugün Atatürk ölümüne rağmen doğru konuştu insanlara karşı. Yaptığı bir manyaklık var mı? Yok. İçip içip sapıtmış mı? Yok. İçmesini bilmiş adam. Ama siz çoğunuz ayıkken sarhoşsunuz. Çünkü anneniz sizi hala seviyor. Anladınız mı? Siz devam edin o şarkıcılara, abone olun o kanallara. Yakında bunu görürsünüz.
O zaman Ersin abinizi deyip de ararsınız ama Ersin abiniz de tahtalı köyü boylar. Çünkü sizin yaptığınız hayır bu kadar. Sizin yaptığınız hayır, e, tut da bacağından ayır, ondan sonra mezar, mezarda mahşerde YouTuber ol. Sizin gibi, sizinkiler YouTuber hayırı işte bu.